Ben Adana.
Ben Ağrı'yım. Biz Ankara'yız.
Ben Antalya.
Ben Ardahan'ım. Ben Artvin'im.
Ben Aydın'ım.
Ben Bartın'ım.
Ben Bilecik'im. Ben Bingöl'üm.
Ben Burdur'um.
Ben Bursa. Ben Erzincan'ım.
Ben Eskişehir'im.
Ben Gaziantep'im.
Ben Hatay'ım. Ben Iğdır'ım. Ben Isparta'yım.
Ben İstanbul'um.
Ben İzmir'im.
Ben Kahramanmaraş'ım.
Ben Karabük'üm.
Ben Karaman'ım. Ben Kars'ım.
Ben Kastamonu'yum.
Ben Kayseri'yim.
Ben Kırıkkale'yim.
Ben Kocaeli'yim.
Ben Konya'yım.
Ben Mersin'im.
Ben Muğla'yım.
Ben Ordu'yum.
Ben Sakarya'yım.
Ben Samsun'um.
Ben Şanlıurfa'yım.
Ben Şırnak'ım. Ben Tekirdağ'ım.
Ben Uşak'ım.
Ben Van'ım. Ben Yozgat'ım. Ben Zonguldak'ım.
Biz Türkiye'yiz. Biz Mehmet Akif'iz.
Biz cepheden aldığımız ilhamı burada yazanız.
İstiklal biziz.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal.
Olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim. Benliğimi çiğner aşarım.
Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusum, korkma, nasıl böyle bir imanı var?
Medeniyet dediğim tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı.
Erme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar ki şehadetlere dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder, varsa taşım.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal.
Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.